Kelime-i şehadet bir kere getirin, Müslüman olun. Adam gibi Müslüman olun. İkincisi de bu 7 tane azayı haramlardan muhafaza etmek. Şeriatı yaşamak işte. İslam yaşamak, Kur'an'ı yaşamak. Üçüncüsü ise kalbe Mevla yerleştirmek. Ya Rabbi hadi birincisi tamam. Hadi ikincisi şartlar çok zor. Biz böyle bir ailede, böyle ortamda, böyle memlekette sülalenin içinde yetişmedik ki. 7 tane azayı muhafaza et. Gözlerini muhafaza et. Kulağını muhafaza et. Kalbini, dilini muhafaza et. Mideye inenler çıkanları muhafaza et. <clears throat> Gittin geldiğin yerleri ölç tart. Allah bana burada hesap sorar mı sormaz mı? Ben bunun hesabının altına kalkabilir miyim kalkamaz mıyım? Konuştuklarını hesaba kat. Dinlediklerini hesaba kat. Tuttuklarını hesaba kat. Nasıl bunun altına kalkar mıyım kalkamaz mıyım? Gibisinden bunları düşünerek <clears throat> bu 7 tane azayı muhafaza etmek. Üçüncüsü ise 7 azayı muhafaza ettikten sonra üçüncüsünü veriyorlar işte sana. Direkt oradan böyle uzun atlama yapamazsın öyle bir şey. Direkt atlayamazsın o tarafa. İşte öyle direkt tasavvufa, tarikat aliye girip de şeriattan bir haber yaşayanlar zındık oluyorlar işte onlar. Ne demek zındık? Yani kendi İslam'da olmayan bir şey İslam'da varmış gibi göstermeler, bazı manevi haller yaşamalar oldu. Bizim de camiamızda oldu öyle bir şey. Birileri oldu. Kendisinde olmayan bir hal varmış gibi işte vahdet-i vücut meselesi Muhittin İbn Arabi Hazretleri kendisi küllü şeyin hu demişti. İmam Rabbani Hazretleri beyan buyuruyor onu. Onun tarikat sarhoşluğu, sekir hali diyerek de onu beyan ediyor, kurtarıyor onu orada. Yani Muhittin İbn Arabi Hazretleri zamanında olsaydım ben diyor, oradaki bu fitneyi ortadan kaldırırdım diyor. Bu sekir halidir izah ederdim, milleti sükunete erdirirdim. Çünkü sıkıntılar olmuş. Çok büyük sıkıntılar olmuş. Ondan sonra küllü şeyin hu buyurmuş mübarek demiş. Küllü şeyin hu. Ağacı görüyor. Aha Allah nerede? Aha Allah burada işte diyor. Haşa Allah demiyor ağaca. Ama oradaki hal, oradaki insanlar bunu kaldıramadı. Ondan sonra insanı görse aha Allah burada diyor. Ondan sonra Mevla da öyle fani olmuş. Her şeyde işte Leyla'yı görüyor diye Mecnun. Leyla'nın affedersin orada otururken köpeğe geçiyordu. Hemen ayağa kalktı. Köpeği onların mahalleden gelmiş köpek. Hemen ayağa kalktı. Onu hatırlatan ne varsa bana her şey diyor, seni hatırlatıyor diyor ya işte. Her şeyde onu hatırlıyordu. Her şeyde. Telefona bakar, onu hatırlar. Ondan sonra bir yere bakar, onu hatırlar. Ondan sonra aklına gelir. Ondan sonra yatağından kalkar, aklına gelir. Yatar yatar aklına gelir. Böyle her şey onu hatırlatır diyor. Aynı onun misali Muhittin İbn Arabi Hazretleri de işte her şeyi Mevla'ya hatırlatıyor. Her şeyde ne var, nereye baksa Mevla. Hiçbir an bile araba geçse arabanın markası suymuş. Keşke bize de olsaymış falan, böyle bir şey yok. Ya bunu Mevla yarattı. Şu aklı Mevla vermese, şu güzelliği, o boyayı, o düzgünlüğü, o şatafatı yapabilir mi insan? Nerede yapacak? Her gördüğü işin arkasında Mevla. Portakal görse Mevla aklına geliyor. Küllü şeyin hu dedi işte. Her şey o dedi.
Sonuç işte burada bu tasavvuf tarikat aliyenin manevi makamları yaşamadığı halde küllü şeyini hu demeye başladı. Böyle demeye başladılar. İşte bu zındıklık oluyor işte. Çünkü kendisinde olmayan, verilmeyen bir makam, manevi hal varmış gibi gösterildi mi bir yerlere kendini böyle benimsetmeye, kişiliğini bulmaya çalışmak, kendini benimsetmeye çalışmak, ben şu hallerdeyim, bu hallerdeyim, şu makamlara geldim. Gelmediği halde geldiğini göstermek, millete gaz verdiyse şimdi buna, o yıkılır ortalık şimdi. İşte biz şeyh uçmaz, mürit uçurur derler ya, daha önce evvelce anlatmıştım hani size daha önce onu. Adam böyle manevi haller yok. Milleti bir iki bir şey anlatmış, millet ağlamış, bağırmış, Allahu Ekber diye bağırıp çağırınca, ulan demiş bizde demek var bir şey herhalde, olmayan bir şey abi, kendi biliyor ne mal olduğunu da. Bildiği halde bizde de herhalde var bir şey demek istiyor kendine. Kendi benlik vermeye çalışıyor, zorluyor, şartları zorluyor. Halbuki yok. Kendi biliyor onu. Bu sefer bir anda böyle ayağa kalkıyor. Milletin o ağlaması, sızlaması, galyana gelmesi kendini artık öyle bir şey hissediyor ki ben bazı haller yapmam lazım ki bu millet tutayım. Halbuki işi sahtekarlık aslında. Başka bir şey değil aslında adamın yaptığı iş. Ne mal olduğunu biliyor. Bir anda ayağa kalkıyor. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk Allahümme. Bir de ağlıyor. Ağlamayı da beceriyorlar. Oo. İşte FETÖ mevzularına nasıl ağlamayı beceriyorlar bunlar? Nasıl, ne kullanıyor, ne ilaç? Biz bir türlü ağlayamıyoruz arkadaş ya. <clears throat> Ondan sonra onların derdi başka tabii. Farklı niyetleri farklı. Çünkü ağlayan insan dayanamaz. Hiç kimse dayanamaz. Kedi miyavlasa dayanamıyorsun. İlla bir şey verin şuna diyorsun mesela. Çocuk ağlasa hele yüreğini hoplar zaten. Adam mesela sevdiği ağlasa, bir arkadaş sevdiği birisi ağlasa, gözleri dolsa her şeyini feda edersin gider ona. Onun için onu ağlamaya milleti iyi kullanıyorlar işte onu. Allah muhafaza etsin. Bu sefer bu da ağlıyor. Ayağa kalkıyor. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diyor. Bütün millet kalkıyor ayağa. Herkes ya Rabbimle beraber bu adam ya. Mevla ile baş başa. Bu ne büyük Allah dostu bir zat. Hepten o gaz verdiler buna. Millet ağlar, sızlar. Kadınlara bile kadın erkek karışık. Şeriatsızlık had safhada zaten. Şeriatsızlıkla şeriat olur mu? Şeriat yaşamamakla nasıl şeriat olacak? O manevi haller nedir? İstidraçtır onlar o zaman. İstidraça girer. Şeriatsızlık varsa bir işin içinde, hayatın içinde o zaman gördüğün haller istidraç olur. Yani şeriatsızlık yapılırken o haller görülmüyorsa o zaman yolda. Tevbe kapısı açık çünkü. Ama eğer insana o şeriatsızlığın içinde bir manevi haller veriliyorsa bu iş tehlike o zaman. O son nefes tehlikeli o zaman. Son nefes çok tehlikeli. Mevla önüne attı yemi. Dün akşam misal verdiğimiz gibi işte kurbanlık olarak giden koyunu veya da danaya tosunu tuz verdikleri gibi veya da ot koklattıkları gibi ise gelsin ki yatıralım bunu keselim diye. Mevla önüne attı dünyanın nimetlerine birkaç bir şey. O onunla oyalanırken manevi haller bak şey nasıl gitti? Belamutlu Bavur'a.
Yedi kat semanın fevkini görüyordu. Arş-ı Rahman'ı görüyordu. İsmi Azam duasını biliyordu. Ne al şu altın olsun dese Allah yapıyordu onu. Ne isterse oluyordu yani. 12 bin tane alim yetiştirmiş. Talebe yetiştirmiş. Hoca efendi yetiştirmiş. Musa Aleyhisselam'a ümmet yetiştirmiş adam. Öyle birisiydi. Bak ilim de yetmiyor işte. Tarikatsız ilim olmaz. Şeytanlaştırıyor insanı. Şeytan oldu adam bak işte. Hanım yüzünden şeytan oldu. İlla biri takar, illa hanım olmaz başkası olur da orada hanım oldu, ona denk geldi işte. Dünya malına bakmadı. Altınlara, hediyelere bakmadı. Ama hanımın bir iki lafına ya kaynadı gitti. Sırrı ifşa etti. İlk defa hanımı bile bilmiyormuş. İlk defa sırrı ifşa etti orada. Allah muhafaza etsin. Buradan çok korkmak lazım arkadaşlar. Tarikatsız olmaz. Bakın farz demiyorum. Olmaz deyince farz ayet-i kerime olması lazım. Delili kat'i olması lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerif var. Tarikatsız ilim insanı şeytanlaştırır. Ama ilimsiz tarikatta insanı zındıklaştırır. İki kanatlı kuş gibi İmam Rabbani buyuruyor. İkisi bir arada olması lazım. Şimdi o tarikatta alayların arasında da meşrep meselesi tabii. İnsanın alabileceği var, nasip olmayan var. Kaldırabileceği var, kaldıramayacakları var. Yani adam ortadan kessen atsan adamı nasip edemezsin o işi. Mevla nasip edecek, sevdirecek. O acayip bir şey. Kendi aralarında bile tasavvuf tarikat aliyenin kendi aralarında bir sürü manevi haller, makamlar var. Mesela Nakşibendi Tarikat-ı Aliyesi'nin ulaştığı makam nedir? Okyanus misalidir diyor İmam Rabbani Aleyhisselam Mektubat-ı Şerif'te. Diğer tarikatlar ise hepsi haktır. Velayet makamına çıkar. Velayet makamı Allah'ın dostu olur, veli olurlar. Ama velayet makamı nedir? Aradaki fark ne? Aradaki uçurum, inanılmaz bir uçurum var arada. İnanılmaz bir uçurum. İmam Rabbani Aleyhisselam beyan etmese bu rüyada görülüp de uydurulan bir şey değil bu ya. Rüyada görsen şeytan girer dersin, kandırır beni dersin. Ama bu İmam Rabbani Aleyhisselam bunlar bu kadar ümmeti Muhammed'in sorumluluğu üzerine almış insanlar. Niye kafadan bir şey söylesinler?